Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallâhul azîm. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Ol menba'i bâg-ı belagat, ol mahzen-u fazl-u saadet, ol andelibi gülzar-ı fesahat, Muhammed Mustafa ra salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin ya mu'in. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enkihul eyâmâ minkum ve's-sâlihîne min ibâdikum ve imâikum. İn yekûnû fukarâ yughnihimullahu min fadlih. Vallahu vâsi'un alîm. Sadakallahul azîm. Muhterem kardeşlerim, değerli cemaat-i müslimin, bundan önceki iki sohbetimizde gençlerimizi tehdit eden, insanlığı tehdit eden, nesli tehdit eden zina mevzunun kötülüğüyle ilgili konuşmaya çalışmıştık. Bugünkü dersimizde de inşallah hani insanların, gençlerin zinaya düşmemesi için reçetesi nedir diye sorduğumuzda Asr-ı Saadet'ten bir cevap geliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki gençleri evlendiriniz.
Bugünkü dersimizde evlilik ve nikah akdi ile ilgili sohbetimize girişgah yapacağız. Cenab-ı Hak ben kardeşinize anlatacağım dersimde anlatma kolaylığı, siz aziz cemaatime anlatılanları anlamayı ve cümlemize duyduklarımızla, öğrendiklerimizle amel etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Kardeşlerim, yeryüzünde kurulan ilk müessese aile müessesesidir. İlk nikah, ilk insan, ilk peygamber Hazreti Adem ile Hazreti Havva annemiz arasında akdedilmiştir. Ve bütün peygamberlerin durmuş oldukları iki tane husus vardır, iki tane mevzu vardır. Bir, insanları imana davet etmişlerdir, tevhid akidesine davet etmişlerdir. Bir diğeri de insanlarda neslin heba olmaması için nikaha davet etmişlerdir. Onun için nikah gerçekten Hazreti Adem Aleyhisselam'dan beri devam eden, cennette de devam edecek olan iki tane mevzudan, iki tane önemli husustan biridir nikah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminin, Müslümanın hayatında karşılaşacağı bütün ama bütün günlük yaşantısında bile karşılaşacağı etkinlik mi dersiniz? Yoksa yaşantısında karşılaşacağı her şey için Allah Resulü'nün hayatında biz bugün cevaplar bulabiliyoruz. Her ne kadar biz bugün Efendimizin sünnetinden uzaklaşmış olsak bile huzuru yakalamak isteyen kesimlerin huzurun sünnet-i nebeviyede olduğunu er veya geç mutlaka ama mutlaka anlayacaklardır. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu ayetlerinde gençliği, insanlığı evlenmeye teşvik etmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizzat kendisi evlilik geçirerek bu sünneti yerine getirmiş ve sahabelerden zor durumda olan insanları da yine evliliğe kurmuş olduğu cümleler ile teşvik ettiğine şahit oluyoruz. Rabbimiz Rum suresinin 21 numaralı ayetinde Bismillahirrahmanirrahim. Ve min ayatihi en halaka lekum min enfusikum ezvacen. Allah Celle Celaluhu'nun büyüklüğünün delillerindendir.
Neymiş o? Kendi nefsinizden sizlerin sükunet bulması için derdinizi anlatmak, istediğinizde derdinizi dinlemek için kendi nefsinizden eşler yaratması Allah Celle Celaluhu'nun büyüklüğünün delillerindendir. Ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeten. Hayal ediniz, iki kişi aralarında öyle bir muhabbet, öyle bir rahmet beliriyor ki hasta düştüğü zaman günlerce o hasta olduğundan ötürü, öyle eşler vardır ki hasta olduğundan ötürü onunla birlikte sanki bir uzvunda rahatsızlık varmış gibi o rahatsızlığı hissediyor günlerce, aylarca, hatta yıllarca yatalak olan eşler birbirlerine bakıyor. Neden? Çünkü Allah Celle Celaluhu aralarına bir meveddet, bir sevgi bahşediyor. Aralarına bir merhamet bahşediyor. Ve bu merhametten, bu sevgiden ötürü insanlar en yakını diye görmüş olduğu annesine babasına söyleyememiş olduğu sırları o yakınında bulunan eşine ne yapabiliyor kardeşlerim? İçini açabiliyor. İnne fî zâlike leâyâtin likavmin yetefekkerûn. Allahü Teala'nın ayetlerine nazar ettiğiniz zaman gerçekten tefekkür eden kimseler için ibretler olduğunu, Allah'ın ayetlerinde deliller olduğunu göreceksiniz. Kardeşlerim, evlenmenin dini hükmü, alimlerimiz kitaplarında evlenmeyle ilgili şunu söylüyorlar. Diyorlar ki bazen bazı insanların evlenmesi haramdır, bazı insanların evlenmesi farzdır, bazı insanların evlenmesi vaciptir, bazı insanların evlenmesi de sünnettir demişler. Kimin evlenmesi farzdır? Evlenmediği takdirde 2 haftadan beri izah etmeye çalıştığım zinanın tehlikeli, tehlikeli boyutu var ya, zinaya düşeceğinden artık kendini frenleyemeyecek hale düşen kimsenin evlenmesinin farz olduğuna kanaat getirmiş alimlerimiz. Yani İslam'da herhangi bir hastalık varsa helalinden onun tedavi yollarına teşvik etmiş alimlerimiz, dinimiz. Yoksa şu anda medyanın bizlere dayatmış olduğu, şu anda insanlığın bize dayatmış olduğu şekliyle harama gidebilirsin, haramı işleyebilirsin, gününü gün edebilirsin gibi bir anlayışın İslam'da olmadığını görüyoruz kardeşlerim. İşte bu duruma düşen bir kimsenin evlenmesi farzdır.
Kendisini gayet güzel bir dille izah edecek. Ey cemaat-i müslimin, ey camiye giden, beş vakit camiye giden insanlar, ben bu durumdayım diye bir kimseye halini arz edecek ama ve lakin evlenmeye maddi gücüm yok diye kendini izah ettiğinde hepimizin üzerine o kimseyi evlendirmek artık borçtur. Namaz kılmak nasıl borç ise, oruç tutmak nasıl borç ise, öyle bir duruma düşen bir mümine yardım etmek de Müslümanlar olarak, cemaat olarak hepimizin üzerine borçtur kardeşlerim. Kardeşlerim, bu durumda olmayıp, zinaya düşme tehlikesi olmayıp ama ve lakin mehir ve nafakasını sağlayabilecek durumda olan bir kimsenin ise evlenmesinin vacip olduğunu söylemiş alimlerimiz. Evet, yani birincisi kadar şiddetli durumda değil ama ve lakin o da tehlike sınırının yanında, yani bunları yavaş yavaş konuşmaya başlamış, konuştuğu esnada da gözleri tabiri caizse fıldır fıldır bir durumda ve mehrini verebilecek durumda bir zenginliği de var. Böyle bir kimsenin bir an evlenmesinde vacip olduğunu ifade etmişler. Ama ve lakin bir kesim de var, onun asla evlenmemesi gerekiyor. Kimdir o? Kendini kontrol edemiyor, eşine zulmediyor, eşine vuruyor, eşine vuruyor. Böyle durumda olan, öfkesini kontrol edemeyecek durumda olan kimsenin evlenmesi ise haramdır kardeşlerim. Öyle insanlar var mı? Elbette ki var. Ekranların karşısına geçtiğimiz zaman her gün mutlaka ama mutlaka bir haber başlığında eşine zulmeden, eşini bıçak ile kovalayan, eşini bıçaklayan haberlerle şahit oluyoruz. Peki bizim bu küçük toplumumuzda bu hadiseler yaşanmıyor mu? Tabii ki yaşanıyor. Hani nutkumuzun tutulduğu anlar vardır. Söz söyleyemediğimiz, cümle kuramadığımız ifadeler vardır. Bundan tam bir hafta evvel bir hanım kardeşimiz bir kardeşimize bir mesaj atıyor. Hocam diyor, hocam bana bir yol gösterin. Parmaklarımı kırdı, benzinle yakmaya kalkıştı. Eğer benden ayrılırsan evlatlarını senin önünde öldüreceğim ifadelerini kullandı. Ben şayet boşanma davası açarsam günah mıdır hocam, bunu düşünüyor hanımefendi.
Siz sanmayın ki bizim evimizde zulüm yok. Yan tarafta ne oluyor, yan tarafta ne oluyor, ne ediliyor? Her şeyi, herkesi bizim evimiz gibi huzurlu siz sanmayalım. Müslüman, Müslümanın derdiyle dertlenecek. Nedir sıkıntınız var mı soracak. Öyle bir hale gelmiş ki hanımefendi, hocam vallahi yalvarıyorum, Rabbime yalvarıyorum. Bir an evvel işe gitsin, bir an evvel buradan uzaklaşsın diye, uzak diyarlara gitsin, bir daha gelmesin diye dua edecek hale geldiğini söylüyor. İşte bu psikolojide olan bir kimsenin evlenmesi de kardeşlerim haramdır. Çünkü eşine zulmediyor. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her seferinde evliliğin önemiyle ilgili cümleler sarf ettiğini görüyoruz. Özellikle nikah kıyılma esnasında, nikah merasiminde bulunanlar, İmam Efendilerin okumuş olduğu bir ayeti kerime vardır. Nur suresinin 32 ve 33 numaralı ayetiyle. Gençler dikkat etsinler. Allah Celle Celaluhu orada diyor ki: وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ. Aranızda gençleri evlendiriniz. Onların nikahlarını kıyınız. Aralarınızda gençlerden salih, düzgün olan kimseleri saliha insanlar ile buluşturunuz ve onların nikahlarını kıyınız. İn yekûnü fukarâe, şayet bu evlendirmek istediğiniz kimseler fakir iseler, üzülmeyin. Hiç kimse evliliğin başında dört başı mamur bir şekilde evliliğin ilk günlerinde, evliliğin temellerinde gayet düzgün bir şekilde evinin bütün harcını borcunu bitirmiş bir şekilde evlenen insan çok nadirdir. Herkes harçla evlenmiştir, borçla evlenmiştir, bazı şeylerden bazı isteklerini tehir etmiştir. İleride Rabbimizin fazlıyla kapılar açılmıştır ve ondan sonra imkan sahibi olmuştur. Rabbimiz Celle Celaluhu de in yekûnü fukarâe, evlenmeyi arzu eden insanlar şayet fakir iseler, yugnihimullahu min fadli, Allah kendi fazlı katından onlara zenginlik ihsan edecektir. Vallahu vasi'un alim. Allah her şeyi bilendir. Allah gerçekten ama gerçekten istemiş olduğu kimseye rızkı geniş bir şekilde verme kuvvetine, kudretine sahiptir.
فَلْيَسْتَعْفِفِ الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ نِكَاحًا. Ama ve lakin evlenmeye gücü yetmeyip, mali maddi gücü yetmeyip de iffetli davranan insanlar var ya, hani 2 haftadan beri harama batan insanlar değil ama kendini iffetli, iffetini korumaya gayret eden insanlar var ya ve evlenmeye imkan bulamayanlar, hatta yugniyehumullahu min fadli, hiç merak etmesinler, Allah onları fazlından zenginleyinceye kadar iffetlerini korumaya devam eden insanları Allah Celle Celaluhu kardeşlerim methediyor. Allah o kimseleri övüyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de iffetini koruma amaçlı evlenmeye gayret eden gençlerle ilgili Allah Resulü onları şu cümleler ile müjdeliyor. Diyor ki: "Selâsetun hakkun alallahi avnuhum." Allahü Teala'nın üç gruba yardım etmesi haktır. Üç sınıf insan vardır ki Allah Celle Celaluhu o üç sınıfa, o üç özelliğe sahip olan kimseye yardım etmesi haktır diyor Allah Resulü. Birincisi el mücahidu fi sebilillah, Allah yolunda mücadele eden kimse. İkincisi vel mükâtebullezî yuridul edâ. Bir köle düşününüz ki köle efendisine belli bir borcu vardır. O borcu ödedikten sonra hürriyetine kavuşacaktır. O hürriyetini elde edebilmek için belli bir söz vermiştir. O sözü ödeyinceye kadar Allah Celle Celaluhu'nun yardımı bu kimsenin üzerine yardım etmesi haktır. Bir üçüncüsü de kardeşlerim, وَالنَّاكِحُ الَّذ۪ي يُرِيدُ الْعَفَافَ. İffetli olabilmek için, iffetini kaybetmemek için evlenmek isteyen kimseye Allah Celle Celaluhu'nun yardım etmesi haktır diyor kim? Efendiler efendisi diyor bunu. Yine o Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine gençleri evliliğe teşvik edebilmek için, evliliğin insanlara kazandırmış olduğu erdemleri anlayabilmeleri için Allah Resulü bir defa sahabe-i kirama şu cümleyi söylüyor. Miskinun, miskinun. O kimseler miskindir, miskindir. Raculun leyse lehu imraatun. Bir Adem düşününüz. Bir kimseyi hayal ediniz. Eğer eşi yoksa o kimse miskindir diyor. Sahabeler kalu ya Resulallah ve in kâne ganiyyen minel mal. Ya Resulallah, mal bakımından zengin olsa dahi miskin midir? Hani miskin sınıfı biliyorsunuz, malı mülkü olmayan, zekat vermeye hakkına, İslam'ın kendisine zekat verilebilecek sınıfın içerisinde yer alan kimselerden bir tanesi de miskinlerdir.
Kendi bakımını göremiyor, kendi bakımını karşılayamıyor. Efendimiz'e oradan orasını hatırlatarak ya Resulallah mal bakımından zengin olsa bile evli değilse miskin midir diyorlar. Efendimiz de kalu ve in kânet ganiyeten minel mal, evet evet, mal bakımından Gümülcine'nin en zengini de olmuş olsa eğer evli değilse Efendimizin tabiriyle miskindir. Ama devam ediyor. Ve kâle miskineten miskineten miskineten. Az önce erkeklere hitap etmişti, şimdi de bayanlara hitap ediyor. Miskindir diyor. İmraatun leyse lehu zevcun. Kadın evlenmiyor. Talipleri geliyor. Ben 3 katlı apartman istiyorum. Talipleri geliyor, bu kadar kilo altın istiyorum. Talipleri geliyor, ben şehirde yaşamak istiyorum. Talipleri geliyor, sıralıyor da sıralıyor. Evlenmek istemiyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir hanımefendiye miskinetün, miskindir diyor o kimse. Yine sahabeler, ya Resulallah kadın mal bakımından zengin olmuş olsa bile yine miskin midir? Evet. Zengin olmuş olsa bile evlenmemeye direnen kimse miskindir diyor. Öyleyse ne yapacağız? Sünnet-i seniyeye uyacağız. Babaların, dedelerin görevlerinden bir tanesi yaşı belli bir yaşa geldiği zaman, şunu ifade ederken de ilkokuldan çıktı alın çocuklarınızı evlendirin. Bu ifadeyi kullanmıyorum. Ama belli yaşa gelmiş, 20 yaşını geçmiş, askerliğini bitirmiş, hala sokak sokak gezecek. Neyi bekleyecek bu? Ne zamana kadar bu şekilde gezecek? Bir yükümlülük alsın, bir sorumluluk alsın, bir aile ağırlığını üzerinde sırtında taşımaya başlasın. Kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine gençleri evliliğe teşvikle ilgili şöyle buyurmuş: İzâ tezevvecel abdu fakat kemule nısfid din. Kişi Ademoğlu evlendiği zaman dininin yarısını ne yapmıştır? Tamama erdirmiştir. Yani evlilik ile din arasında bir bağ, bir bağlantı kuruyor Allah Resulü. Kişi evlendiği esnada ancak dininin yarısını garanti altına alabiliyor. فَلْيَتَّقِ اللّٰهِ فِي النِّصْفِ الْبَاقِي. Ey ümmet, ey insanlar, geriye kalan yarısı ile ilgili de Allah'tan korkun.
Bir şekilde gece namazına mı kalkacaksınız? Bir şekilde bol bol sadaka mı tasadduktan mı bulunacaksınız? Ama dininizin yarısını kemale erdirmek isterseniz, garanti altına almak isterseniz, öyleyse evlilik denilen o süreci veyahut da bazılarının sizleri korkutmuş olduğu o evlilik hapını yutacaksın arkadaş. Başka çaresi yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de "En-nikahu min sünneti", nikah, evlilik benim sünnetimdir. Femen ya'mel bi sünneti feleyse minni. Benim bu sünnetimi keyfi olarak terk eden, ben evlenmek istemiyorum, ben günümü gün etmek istiyorum mantığıyla benim sünnetimden feragat eden, evlenmeyen kimseler feleyse minni, benden değildir. Benden değildir. Kardeşlerim, bundan daha büyük bir tehdit yoktur. Bugün bizim toplumu ve bizim gibi küçük olan toplumları en çok rahatsız eden faktörlerden bir tanesi evlenmeme hastalığı olması gerekiyor. Hangi köye gitsek, hangi babaya dokunsak, evlenmiyorlar gençler diyor. 100 hanelik köyün içerisinde 30 tane 40 tane bekar beyefendi bulunabiliyor. Evlenmiyorlar. Haramdan korkmuyorlar. Gayet cesur bir şekilde haramı istedikleri gibi satın alabiliyorlar. Evlatlara biz ahiret yurduyla ilgili ahirette bunların cezalarının olacağını, yani bugün dini muhafaza edebilmek için, gözümüzü haramdan muhafaza edebilmek için en etkin faktörlerden bir tanesinin evlilik olduğu kanaatini oluşturabilmemiz gerekiyor. Efendimiz de nikahtan feragat eden, nikahlanmayan kimseler benden değildir. Fetezevvecû, ey ümmetim evleniniz. Fe inni mükâthirun bikümül ümeme. Ümmetler içerisinde ben sizin çokluğunuzla ne yapacağım? İftihar edeceğim. Ve kim ki eğer maddi imkanı yerindeyse hemen evleniversin. Ama ve lakin maddi imkanı yerinde olmayan kimselere de Efendimiz diyor ki onlar da oruç tutsun. Çünkü orucun insanın şehevi isteğini kırma gibi bir özelliğinin olduğunu bizlere ifade ediyor. Rabbim sünnet çerçevesinde bir hayat yaşamayı bizlere nasip ve müyesser eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evleniniz, çoğalınız, ben kıyamet gününde sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Bu sözünü imtisal eden hayırlı nesiller bu topraklarda Rabbim nasip ve müyesser eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi.